Kurban oldum.
Siyah saçlarına kurban olduğum. Beklenen an geldi. Radyo Vizyon, Radyo Ekstra, Orhan Gazi FM ve yerel radyolar arasında Türkiye'nin en başarılı, en çok dinlenen radyosu seçilen Radyo Venüs'te Yıldızlar Geçidi devam ediyor ve ortak yayınımızda şu an benim de hayranı olduğum yayınlarında sıkça yer verdiğim Türkülerin Kraliçesi, Türk Halk Müziği'nin Kraliçesi sevgili Songül Karlı şu an hattımızda. Sevgili Songül Karlı, hoş geldiniz.
Ay senin ağzını yerim ya, ne güzel söyledin.
<laughs>
<laughs> Ay teşekkür ederim. Hoş bulduk canımın içi, ne güzel. Bütün radyolarla beraber ortak yayın. Nasıl güzel.
Evet, 4 radyoda birden ortak yayında şu anda sizlerle buluştu dinleyicilerimiz. Günlerdir sizi bekliyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk canım. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Tatlım benim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bomba gibi bir dönüş yaptınız.
İyiyim vallahi.
<laughs>
<laughs> İyi oldu ya, çok iyi oldu. Bana da çok moral oldu. Çok da keyifli. Şimdi arkadaşlarımla beraberim. Vallahi sabah kalkıyorlar aynı türküyle. Diyorlar ki nereden dilimize dolandırdın bu türküyü, ama çok güzel, çok moralli bir türkü çünkü.
Evet. <laughs>
Çok keyifli oldu.
Yani evet, şu pandemi sürecinde gerçekten hani böyle ilaç gibi geldi bizlere de.
İyi ki okudum. Vallahi iyi oldu. Ben de çok böyle dertli türküleri dinlemeyi seviyorum. Böyle arada parçayı açınca ay diyorum bir keyfim yerine geldi. Bir kalkayım oynayayım hareketleneyim. Vallahi güzel oldu. İyi ki oldu.
Gerçekten yüreğinize, sesinize sağlık. Ben de zaten gerçekten şarkılarınıza çok fazla yer veren bir programcıyım.
Teşekkür.
Ben sizin hayranınızım zaten.
Ay teşekkür ederim.
Her şeyden ötesi.
Ay canım ya.
Songül Karlı'yı çok merak ediyorlar. Aslında hani böyle sanatçılar böyle çok böyle, bazı sanatçılar vardır böyle çok erişilmezdir. Soru bile soramazsınız ama siz öyle değilsiniz. İlk müzikle nasıl tanıştınız?
Yok ben öyle. Ya ilk müzikle benim babam aslında babamın ailesi de müzisyen. Hepsi bağlama çalar, türkü söyler.
Evet.
Dayılarım da müzisyen.
Hı hı.
Önce abim böyle bir bağlama derslerine gitti. Sonra abim bir bıraktı, yapamayacağım dedi. Ben başladım. Sonra Arif Sami Müzik Okulu'na gittik bir 6 sene hem solfej hem bağlama dersiyle. Orayı birincilikle bitirdim ben bağlamayı ama daha sonra çok elimde alamadım tabii.
Aa, süper. <laughs>
Ondan sonra da gene babamın isteği, hep babam vardı benim hayatımda. Babamın isteğiyle kaset başladı. Babamın isteğiyle konserler başladı derken kısmet bugüne kadar geldi. İyi, iyi mi yapmış, iyi yapmış. Allah razı olsun, sağ olsun.
Evet, gerçekten. Ben babamın kızıyım şarkısını o zaman boşuna yapmadınız.
Evet, evet. Tabii tabii, tam layık yere oturdu o zaten.
<laughs>
Çok doğru bir şey yani.
Hala açılışlarda o şarkınıza da yer veriyoruz. Onu da es geçmeyelim.
Ay.
Peki Siyah Saçlarına Kurban Olduğum tekli single çalışmanız nasıl oluştu? Bir hikayesi var mı?
Kimlerle çıktınız bu yola?
Vallahi bir hikayesi var aslında.
Evet.
Ben böyle çok böyle patlamış ama insanların duymadığı ya da böyle çok sevilen bir yerlerde çıkan ama insanların çok tanımadığı kişileri dinlemeyi çok seviyorum. Ve oradaki şarkıları, türküleri takip ediyorum. Gene böyle dinlerken önüme düştü. Dedim ya güzel şarkı. Bir gün sonra gene dedim ya herhalde güzel, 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 güzel. Sonra dedim ki ben bunu kız kardeşlerime ve arkadaşıma dinlettim ama söylemiyorum okunur mu okunmaz mı diye. Sonra bir baktım öbür gün beni böyle yatarken hepsi görüntülü oynayarak aramaya başladılar siyah saçlarında.
<laughs>
Kurban oldum. Ha tamam dedim, bu oldu artık, bunu dedim kaçırmadan hemen okumam gerekiyor. Hemen 3 gün içerisinde altyapıları yaptım. Ben altyapının üstüne okudum. Bir gün sonra kendi şefimi götürdüm, bağlamalarını çaldırdım. Çok keyifliydi yani. Hemen sonra Erkan'la aradım. En yakın zamanda dedim tarihini. Orada da 3-4 saat içerisinde klip bitti ve ortaya çıktı. Yani çok da güzel olmuş.
Oh maşallah.
Çok.
<laughs> Çok da güzel oldu.
Evet ya.
Peki.
Zaten benim böyle ya tez zamanda yaptın yaptın böyle ağır geçiyorsa ben de böyle soğuma hemen soğuyorum. Aman doğru mu yapsak mı yapmasak mı diye. O hızlı olmuş bitmiş oldu.
Evet, bu arada geçen hafta da doğum gününüzü de kutluyoruz bütün radyolar olarak. <laughs>
Kız bu saatten sonra doğum günüm kutlanır.
Olsun.
Artık bir yaşı geçtikten sonra hiçbir doğum günü kutlamak yok.
Ya gününde herkes kutlar. Biz şimdi kutluyoruz. <laughs>
Ay canım benim. Hayır ondan demiyorum. Seneler geçiyor ya bir yaştan sonra artık o doğum günlerini unutturmaya çalışıyoruz.
Ha, şey.
Yok yok gerek yok. Bu sene girmeyi düşünmüyorum yaşa falan gibi oluyor.
Ama gerçekten siz çok güzelleşiyorsunuz gün geçtikçe. Bunu gerçekten kendi görüşümü söylüyorum.
O Tokat'ın suyundan mı toprağından mı bilmiyorum yani.
<laughs>
Ablam da öyledir çünkü göstermez yaşını.
Evet, Tokatlılardan da mesajlar yağıyor şu anda. Onu da söyleyelim.
Sağ olsun hepsini öpüyorum. Sağ olsunlar topraklarım benim ama böyle yöre ayrımım yoktur aslında.
Evet.
Türkiye'de yaşayan herkes benim akrabam sayılır.
Evet. Siyah Saçlarına Kurban Olduğum tekli single çalışmanızda kimlerle çalıştınız? Aranjede, klipte kimlerle çıktınız bu yola?
Vallahi Batuhan diye bir kardeşim var. Batuhan Fırat.
Evet.
Aranjeyi o yaptı. Cüneyt Gürenç bağlamaları çaldı. Erkan Nas klip, Özdemir Plak yayınladı. Şu anda Kemal Aslan PR desteği veriyor bize sağ olsunlar. Hep benim canlarım böyle sevdiklerim dostlarımla beraberdik. Çok da keyifli oldu, çok da güzel oldu. Ama şarkı güzel değil mi? Beğendin mi şarkıyı?
Ya ben bayıldım. <laughs> Bu arada böyle sizi arar aramaz beni unuttunuz sandım falan diye böyle bir o kadar doğalsınız ki.
Ay ben şimdi normalde yarım saat önceden aranınca diyorum ki ay tamam.
Evet.
Bakıyorum kimse beni, ay dedim bunlar beni aramıyor, ne yapayım ben şimdi yani. Hani unuttular mı, bir şey mi oldu aslında, iptal mi oldu bilemiyorum da.
Siz unutulacak insan mısınız sevgili Songül Karlı?
Telaş yaptım. Ay canım benim. Olur canım olur ya, insanlık hali.
Evet. Sizi büyük kitlelere verdiğiniz konserler mi yoksa böyle bir albüm hazırlığı mı daha çok heyecanlandırıyor? Bunu ben şahsen böyle çok merak ediyorum.
Ya aslında albüm hazırlığı biraz tedirgin yapar.
Ayrım yapıyor musunuz böyle?
Sen parçayı seversin ama insanlar sevecek mi, sevmeyecek mi, tepkisi nasıl olacak hep böyle bir tedirginlik içerisinde başlarsınız. Ama konserler çok heyecanlı tabii. Birdenbire 500-600 kişinin önüne çıkabilirsin ya da 30 bin kişinin önüne çıkabilirsin. Onlar da çok keyifli. Ya bu işi yapan sanatçı her şeyden keyif alır. Halkla ilgili her şeyden keyif alıyoruz biz. Şimdi ben mesela kalabalık bir ortamdayım. Onların benimle oturup konuşması, sohbet etmesi, bayılıyorum. Yani bir şeyler sorması acayip hoşuma gidiyor.
Çok sıcak ve samimisiniz. Müziğin dışında peki farklı projelerin...
Ama paylaşmazsanız olmaz.
Ha, buyurun.
Paylaşmazsanız insanlık gereği yerine gelmez. Yani onlar sizi dinliyor, onlar sizi seviyor ve siz varsınız yani. Yoksa bir anlamı yok.
Evet. Müziğin dışında peki farklı projeleriniz var mı? Çünkü her konuda başarılısınız. Yani TV sunuculuğundan jüri üyeliğine, komedi dizilerinden sunuculuğa kadar her şey var sizde.
Vallahi <laughs> sormayın. Sor. Şimdi burada da bu Antalya'dayız biz arkadaşlarımla. Orman içi böyle bir köy, tatil köyüne geldik ama sırf orman, Amazon gibi. Orada da aynı şeyi söylüyorlar. Senin ekranda olmalısın, ekranda ama her şeyin bir vakti zamanı var demek ki diye bekliyoruz.
Evet.
Kısmet hayırlısı ama bir ekran programı yapmak istiyorum yani. Bir de çok akıcı bu işte alışkanlıktan ekranda olma.
<laughs>
<laughs>
Ama şey var, sizin ben sıkı takipçinizim. Dün akşam mesela Latif Doğan'la çiğ köfte yiyordunuz.
Ya onlar evet dedim ki ben geliyorum Antalya'ya, onlar da buradaydı, siz de geleceksiniz dedim.
<laughs> Antalya'da.
Sonra burada otel sahipleri falan arkadaşlarımızla bir araya gelince dedim tamam çiğ köfte yapacağız, mecburuz o zaman. Yaptık, çok da güzel oldu, çok keyifli.
Vay.
Türküler söylendi. Misafirler de var otelde, onlar da dinledi. Onlar da çiğ köfteler ısmarlandı ve servis edildi. Güzel oldu ya, paylaşınca her şey güzel. Çok var güzel.
Antalya'ya gelesim geldi dün akşam Instagram'da.
Vallahi gel kardeşim.
<laughs>
Gel yan odan boş zaten, iki odalı.
Ay cansınız ya, çok teşekkür ediyorum.
Gel kardeşim gel vallahi.
Peki Devran İskender ile yaptığınız düet Zannetme Ki Unutamam hala çok ses getirdi.
Evet.
Dün dahi istek üzerine çaldım.
Evet.
Böyle sürpriz bir düet düşünceniz var mı farklı bir isimlerle?
Vallahi genelde bazı arkadaşlarımız piyasadakiler düet yapmak istiyor. Ben 3 gün önce Devran'ı aradım. Oğlum bir tane parça bulalım da yapalım. Yoksa bak öbürleriyle yapacağım. Dedim, sakın diyor gebertirim seni. Belki bir tane daha beraber yapabiliriz. Bilmiyorum. Kısmet.
Mesela burada bir dinleyicimiz Sevgi demiş ki nişanlım bile yok, sevgilim yok ama zannetme ki unutamam da aşk acısı çekiyorum. <laughs>
Ama öyle iyidir biliyor musun? Ben de mesela türkülerde, şarkılarda, slowlarda duygulandığım zaman herkes diyor ki birini mi düşünüyorsun? Hayır, birini düşünmüyorum.
Evet.
Ama seni alıyor şarkı bir yere götürüyor zaten yani. O güzel bir şey.
Gerçekten.
O çok güzel bir şey.
Ve o şarkınız gerçekten efsane. Yine böyle
Ama şimdi şeyi söylesinler ki siyah saçlı birini çeksin kendilerine.
siyah saçlarına kurban oldum.
Yani nişanlı söylesin. Tabii. Siyah saçlarına kurban oldum. Tatlı sözlerine hayran oldum. Kalem kaşlarına yar vuruldum. Bittim, tükendim, ben de yoruldum. Bunu dinlesin ki bunun gibi yakışıklı ya da güzel bir hanım.
Vay. <laughs>
Şimdi kız arkadaşlarım diyor ki kızım niye sarı demedin? Kızım diyorum ya hepimiz çakma sarıyız. Bırak siyah olsun.
Değil mi?
Bize de denebilir, bize de denebilir.
<laughs>
Sıkıntı yok. Alınmayın yani.
Siyah saçlarına kurban oldum ama herkesin de diline dolanacak bir türkü oldu.
Ya herkesin hayatında siyah saçlı bir eşi olabilir, beyefendi olabilir, çocuğu olur, annesi olur.
Evet.
Bu her şey herkese söylenebilecek bir şey.
Evet, gerçekten o kadar böyle mesajlar nasıl biliyor musun Songül Hanım? Ciddi anlamda çok böyle <laughs> aşırı bir mesaj yoğunluğu var şu anda.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar canlarım benim ya.
Yani Azize Hanım demiş ki sesinize sağlık. Nazan Hanım'ız demiş ki ben de çok severim Songül Karlı'yı. Benim annem de Tokatlı şarkılarını annem de ben de çok severim.
Ay yerim ben sizi, yerim ben sizi.
<laughs> Sevgili Nar Çiçeğimiz.
Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun?
<laughs>
Ben seni alacağım da söyle namuslu musun? Tokat'ın türküleri çok güzeldir.
<laughs> Evet. Bu arada Münevver ablamız da Hatay'dan ulaşmış bizlere.
<laughs>
Diyorlar ki Tokatlı hemşerimiz, Tokat'ın gururu. Her daim onu çok seviyoruz demiş.
Haydi. Allah razı olsun, sağ olsun.
O kadar güzel ki mesela Halime var, Nar Çiçeğimiz var. Ben demiş bu Songül Karlı'ya bayılıyorum demiş Azize Hanım, Halime, Nar Çiçeği çok doğal demiş. Hep böyle doğallığınızla ilgili mesajlar var.
Vallahi ben hanımlara tek tavsiyem, bu kadar zaman geçirdim, bu kadar fedakarlıklar yaptım.
Evet.
Çok aile içerisinde, aile dışında, çoluğuna, çocuğuna, ailene önce kendilerini sevsinler, kendilerinin kıymetini bilsinler. En önemlisi o, çünkü vakit geçtikten sonra sadece şöyle delenebiliyor. İyi ki benim annemsin, iyi ki benim eşimsin. Ama yani o hep fedakarlıktan ve hep karşısındakini düşünmekten. Biraz da siz bizi düşünün ya. Biz artık kendimizi seviyoruz. Sizleri de seviyoruz ama biz kendimizi de seviyoruz artık deyip biraz sirke kendilerine gelsinler.
Evet, değil mi?
Şartlar ne olursa olsun, bulundukları ortama göre. Şimdi bana diyorlar ki hani bazen yazıyorlar.
Evet.
İşte sizin şartlarınız şöyle böyle. Biz de dostluklar üzerinden hani doktorumuza gidiyoruz. Para ödemiyoruz ki.
Evet.
Artık o dostluklar oluşmuş. İşte ben tatile geliyorum. Bunlar hep dostluklarla olan şeyler. Yoksa paralarla, pullarla yapılacak şeyler, bunlara yetemezsiniz, yetiştiremezsiniz. Hani arkadaşlığınız, dostluğunuz ama ne olursa olsun kendinizi sevin, kendinize bakın önce. En önemlisi.
Ne kadar güzel bir mesaj verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü seneler geçti, yaş aldık.
<laughs> Evet.
Ben şu anda hep derler ki hiç keşkelerim olma. Benim çok keşkelerim var. Vallahi çok keşkelerim. Keşke yapmasaydım dediğim çok şeyim var.
Ama yüreğinizin güzelliğinden, doğallığınızdan hiçbir zaman ödün vermediniz. Bu kadar yaşadığınız şeylere rağmen. Belki sınavınız zordu ama.
Ama işte o vicdandan dolayı çok ödül verdik. Üzüldük.
Evet.
Yazık dedik, yazık dedik. Sonra bize yazık oldu. Bunlar çok önemli. Hani Yaradan diyor ki ben yazık diyeceğim. Sen belki bir yardımcı olacaksın ama benim yerime geçmeyeceksin. Benim yerime geçip insanları mutlu etmeye çalışırsan o zaman sen yanlış bir şey yapıyorsun.
Evet.
O kadar çok ben empati yaparak bir 4 sene geçirdim ki hani yapmamam gereken, yapmam gereken. Nerede birçok şeyi ilerisine gittim. Yani biz haşa Allah değiliz.
Evet.
Bizim de bir şeyimiz, sınırımız olmalı ve insanlar kendi çabasını, kendi mücadelesini verirken sadece yardımcı olabilirsin. Sen kendini Allah yerine haşa koyamazsın. O yüzden herkes kendi kaderini yaşayacak ama biz yardımcı olacağız.
Evet.
Biz bunları çok geç idrak ettik. İnşallah gençler daha mutlu, daha güzel, daha keyifli. Hep diyorum ki yaşayabildiğiniz kadar 30'unuza kadar keyifli yaşayın, mutlu yaşayın, eğlenin, gezin, kimseye kıskanmayın, kimseye kin duymayın, nefretle bakmayın, güzel gezin. Çünkü 30'dan sonra o sorumluluk size mutlulukları bazen azaltacak, hüzünler çoğalacak. Sorumluluklardan dolayı hüzünler biraz daha depreşecek, o şeyler yani şeyler azalıyor biliyor musun? Tahammüller azalıyor, sinir sistemleri yıkılıyor.
Evet.
O yüzden 30'a kadar keyifli yaşayabildiğiniz kadar yaşayın. Ondan sonra kurban olduğum Allah hayırlı ömür versin.
Ay çok güzel konuştunuz ya. Böyle var ya gerçekten.
<laughs>
<laughs> Hani hayranlıkla dinliyorum. Bitmesin hiç konuşmamız.
Canım benim ya.
Bu yayın hiç bitmesin.
Ay canım.
Peki hayatınız film olsa adını ne koyardınız sevgili Songül Karlı?
Çok hüzünlü olur bu ya. <laughs> Ne bileyim yani hiç düşünmedim ama benim hayatımda daha çok ben hayatım boyunca arkadaşlarım, dostlarım demiyor, arkadaşlarım ya da hayatıma giren insanlar hep benim vicdanım ve merhametimden yürümüşlerdi. Ve bundan dolayı ben çok üzüldüm. O yüzden çok hüzünlü olurdu ya, bilmiyorum. Şimdi ben hayat hikayemi çok böyle yakın dostuma anlattığım zaman diyor ki bu kadar çok şeyi nasıl yaşayabildin diyor. Yani çok ardı ardına ardı ardına çok hüzünler yaşadım. Ama ayakta kalmak için elimden geleni yaptım. Çünkü Allah'a çok inancım var. Benim imtihanlarım var. Öğrenmem gereken şeyleri de idrak ederek buradan bir şey çıkarmam gerek. Yapmam ve yapmamam gereken şeyleri idrak ederek, okuyarak, biraz daha tevekkül ederek bir şeyleri yani sindirdim kendime.
Evet.
O yüzden çok hüzünlü olurdu be. Ne bileyim, bilemedim.
<laughs> Yani Türkiye'ye çünkü mal olan çok ünlü, çok önemli bir sanatçısınız. Yani hani dışarıdan öyle görünüyor ki ya bu Songül Karlı'nın hiçbir derdi yoktur, hiçbir tasası yoktur. O kadar güler yüzlüsünüz ki, o kadar gülerek...
Vallahi ben sana bir gün geleyim canlı yayına.
<laughs> Evet.
Canlı yayında sana bir anlatayım diyecekler ki yok kardeşim, ben şimdi çevremdeki insanlara böyle küçücük anlatınca diyor ki bu kadar sıkıntıya senin bambaşka şeyler yaşa.
Evet.
Belki hastanede bulmaları gerekirdi. Belki kalp krizi geçirmem gerekirdi.
Yani o kadar çok sıkıntı yaşıyorsun ama insanların önünde dik durmak zorundasın.
Evet.
İnsanlar seni, hani herkesin bir derdi, her evde bir sıkıntı var.
Evet.
Şimdi böyle değil ki senin sıkıntın sıkıntı da o insanınki değil mi?
Evet.
Böyle bir şey yok. Dik durmak zorundasın.
Aynen öyle.
Bir de şöyle seçenekler olur. Ya kendi hayatını onurunla, şerefinle ayakta durarak kendi yolunu çizeceksin ya da kolay yolları seçeceksin. Ben her zaman zor yolu seçtim.
Evet.
Yani kendi ayağımın üstünde durmayı tercih ettim. Kendimden fedakarlık ödün vermeyi tercih etmedim. Hakikaten bambaşka şekillerde de yaşayabilirdim. Çok da rahat yaşayabilirdim. Yok dedim.
Evet.
Benim zaten arkadaşlarım, dostlarım var. Tatilime gidebiliyorum, sıkıntım yok. Doktoruma gidebiliyorum, arkadaşlarım var. Yani Allah razı olsun. Hani böyle merdivenleri çıkarken insanları yanınızda tutabilmeniz, içiniz dışınız bir olduğunu gösterebilmeniz ama o zamanlar sizin onun elinden tutup sonra da onun sizin elinizden tutma zamanı geldiği zaman o böyle sıkılmadan evet bu benim yanımdaydı zaten, ben de şu anda onunla dostum, arkadaşım dedirtecek kişiler olması gerek. O yüzden iyi insan olmak iyidir.
Ya gerçekten dik duruşunuz, o asil duruşunuzdan hiçbir şey kaybetmiyorsunuz ve bu anlamda gerçekten bu asil duruşunuzdan dolayı bir kadın olarak da sizinle gurur duyuyorum şahsım adına.
Evet. Teşekkür ederim. Benim tek sıkıntım, Ali Latif de hep öyle der. Ya bir de bir rahat et. Yok Latif. Yok yani yok, olmuyor. Yani bu kadının karakterinde bu yok yani bu olmayacak.
Evet.
Bu böyle gidecek. Allah yolumuzu açık etsin. Evladımın yüzüne baksın. Ama her annenin, her evladına ve eşine bakan babanın, her aile babasının. Çünkü biz erkekleri gördüğümüzde biz babalarımızı aile babası olarak gördük. Ondan sonra da şahsen rastlamadık. O yüzden inşallah öyle insanlar olsun.
Evet.
Sizin hayatlarınızda da iyi insanlar olsun. İnşallah. Allah yardımcıları olsun.
İnşallah. <laughs> Çok sağ olun. Bu arada demişler ki türkü dostumuz Azize Hanım 91 ilk albümü Derman Sendedir süper bir şarkıydı.
Hı hı.
Bu şarkısı da çok güzel olmuş demişler. Ayrıca demişler ki mütevazi duruşu ve siyah saçlarına kurban olduğum şarkısı ile Songül Karlı bir kez daha gönüllerimize taht kurdu diyen bir dinleyicimiz var, Semra'mız.
Ay yerim ben onları ya.
Bir dinleyicimiz de demiş ki Songül Hanım Bursa'ya geldi mutlaka Radyo Venüs'e gelmeli. Sohbeti gerçekten çok akıcı ve takdire şayan demiş Narçiçeğimizde.
Bak bir şey söyleyeyim, ben bunun sözünü hep veriyorum.
Buyurun.
Mesela Antalya'dayım.
Evet.
Hemen arıyorum Sevtap'ı, diyorum ki Antalya'da bizim bağlandığımız radyo varsa hemen ben ona konuk gideceğim. Emin olun Bursa'ya da geldiğim zaman bu olacaktır yani.
O zaman Özlemce'ye sözünüzü alalım mı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Kesin aşkım benim.
Peki son olarak böyle dinleyicilerimize mesajınız var mı? Sevenlerimiz o kadar çok ki. Yani burada Tokat'tan Münevver abladan tutun da anneme kadar Ömrümün Güz Kokusu adlı kitabın yazarı demiş ki Meral Kandemir Ordu Bursa'ya geldiğinde kitabımı imzalayıp armağan etmek isterim demiş.
Vallahi. <laughs> Ay canım benim. Ay canım İnşallah, inşallah.
<laughs> Yani kitap yazarlarımız da şu anda bizleri dinliyor.
İnşallah. Hepinizi öpüyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Tek söyleyeceğim, pandemiden dolayı kendilerine dikkat etsinler. Sevdiklerimizi kaybetmeyelim, dikkat edelim. Önce kendi sağlığımız, sonra karşımızdaki insanların sağlığı. Bu arada pandemiden dolayı sıkıntılar, stresler, bazen parasızlıklar olabiliyor, işsizlik olabiliyor. Tahammülleri biraz daha yukarı seviyeye çıkartalım. Çünkü aile çok önemlidir. Herkes gidebilir ama aileniz hep sizin yanınızda kalacak. Aslında bu da bir öğreti. Evin içerisindesin. Bugüne kadar hep derdik ki bir evde olsak 10 gün yatsak. Allah bize dedi ki buyurun 6 aydır yatıyorsunuz. Ne oldu? Demek ki çalışmak, bir şey öğreniyoruz.
Evet.
Demek ki çalışmak, üretmek, para kazanmak önemliymiş. Aile çok önemlidir. Hepinizi çok seviyorum. Tahammüller.
Çok
Biraz komşularımıza, olan olmayana yardım etsin. 10 yumurta verilir mi demeyin. 10 yumurtaya ihtiyacı olan da var. Bazen 2 ekmeğe ihtiyacı olan da var. Bunları göz ardı etmeden yapabileceklerimizi yapalım. İnsanları sevelim ama hayatımızda zarar gelmeden mesafeyi koruyalım. Çünkü kimin iyi kimin kötü olduğunu bilemiyoruz. Kendinize yaşayın, mutlu yaşayın, keyifli yaşayın. Çünkü 30-35'lerden sonra birçok şey için pişman oluyorsunuz. Lütfen keyifli yaşayın. Herkese diyorum, her gence diyorum, her genç gördüğümde de Allah'ım size yardım etsin diyorum. Keyifli yaşayın, mutlu yaşayın. Çok önemli.
o kadar güzel konuşuyorsunuz ki ben böyle <laughs> kalıyorum. Gerçekten size ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bursa'ya geldiğinizde radyomuza bekliyoruz. Radyo Ekstra, Radyo Vizyon, B Gazete, Orhan Gazi FM ve geçen gün Türkiye'nin yerel radyolar arasında en başarılı radyosu bizim Radyo Venüs seçildi ve en başarılı programcısı Özlemce ben seçildim.
İnşallah. Ne güzel.
Siz de bana armağan oldunuz, hediye oldunuz, şans getireceksiniz.
<laughs> Ay canım benim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Canım benim.
Bu arada sizinle dinleyicilerimizi ve bizleri buluşturmasına vesile olan, buluşturmaya vesile olan sevgili Sevtap Hanım'a, Sevtap Gül'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet, topuna. Ben teşekkür ediyorum canım.
Kendisine selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Ben de şimdi en sevdiğim türküyle yollayacağım size.
<laughs>
Beni dertten derde saldın, yüreğimin ara yaktın. Sen de mi canından bıktın, benim gibi, benim gibi. Sen de mi canından bıktın, benim gibi, benim gibi. Söyle var mı benim gibi? İkinci kıtayı okuyacaktım ama gözlerim doldu, okuyamayacağım.
Ya. <laughs>
Okuyamam işte, benim en büyük şeyim bu. Türkü söylerken ağlıyorum.
Çok duygusalsınız.
Evet.
Bu arada kışlık soslarınızı da hazırladınız. Onu da takip ediyorum.
Ya benim ona hep diyorlar ki kabuklarını soyma. Biz onu salça yapmadık. Salça olmadığı için biraz menemenlik. Benim ablam da kabuklu sevmediği için soymak zorundayız. Ama o domateslerin yarısı böyle biraz daha kart, biraz daha suluydu. Aslında birçoğu suda haşlananlar kabuklu, kart olanları da elde soyduk.
İlle kabukları blenderdan geçirin yazmışlar ya size, gülmekten öldüm Instagram'da.
Bu çok yorum gelmiş.
<laughs>
Ya onlar salça yapacağımızı zannediyor. Tabii ki salçada onları öyle yapmıyoruz.
Evet.
Kabuklu koyuyoruz.
<laughs> Bu arada çok doğalsınız.
Çok öpüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ay yerim seni, ağzını yerim seni.
Sizi yürekten alkışlıyorum. Bu arada annemin, kardeşimin, Özgür'ün, Emel'in ve tüm Radyo Venüs, Radyo Vizyon, Orhan Gazi FM ve Radyo Ekstra dinleyicilerinin selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini size sunuyoruz.
Çok teşekkür. Hepsini öpüyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Renk kattınız. Her zaman bekliyoruz.
Dününüzden bugününüz daha güzel olsun inşallah canım benim.
O zaman Siyah Saçlarına Kurban Olduğum şarkısını şöyle sizin anonsunuzla vedamızı gerçekleştirelim mi?
Evet. Tabii buyurun.
İsterseniz vedanızı siz yapın. Çünkü benim de programım bitti zaten.
Tamam.
Kendi şarkınızı kendinizden anons etsek nasıl olur?
Tamam.
<laughs>
Hemen. Siyah saçlarına kurban oldum. Tatlı sözlerine hayran oldum. Kalem kaşlarına yar vuruldum. Bittim, tükendim, ben de yoruldum. Söz ve müzik Bülent Atıcı, okuyan Songül Karlı. Şimdi sizlerle Siyah Saçlarına Kurban Oldu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Songül Hanım selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Allah'a emanet olun.
Çok öpüyorum hayatım. Siz de Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim tatlım.
Sağ olun. Evet, Songül Karlı, Türkülerin Kraliçesini de uğurladık. 24 Eylül Perşembe gününde çok güzel mesajlarınız vardı. Dinleyicilerimiz o kadar çok mesaj attı ki saygılar diyen var, sesiniz muhteşem, ağzınıza yüreğinize sağlık demiş Semra'mız. O kadar çok mesaj attınız ki şu an 105.3 frekansta Radyo Venüs'te, Radyo Vizyon'da, Orhan Gazi FM'de, Radyo Ekstra'da, Bey Gazete'de kimler bizleri dinliyorsa tüm dinleyicilerimiz adına sonsuz teşekkürler. Bu yoğun ilgi ve alakanıza. Sevgili Songül Karlı'ya da çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Sevtap Gül'e de buradan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hatamız kusurumuz olduysa affola. Güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Yarın sabah saatler onu gösterdiğinde görüşmek, buluşmak ümidiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Kalem kaşlarına yar vuruldum. Bittim tükendim.